Emta Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Yepyeni bir seride karşınızdayız. Ben Emre.
Ben Taha.
Ben Emirhan.
Bugün üçlü Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. Birçok denemeden sonra. Neyse hemen girelim odunlara.
Tamam abi. Meşe kesiyoruz değil mi?
Ya bu neyse işte.
Aynen.
En çok bundan var şu an. Bu dördüncü, beşinci falan deneyişimiz.
Tamam abi.
En sonunda ben port açarak kurdum yani Hamachi'den çok kastığı için. Şu an mükemmel, hiç kasmadan oynuyoruz arkadaşlar. İsterseniz port açmanın da baya kolay yaptım ben çünkü. Onun da videosunu çekerim.
Abi hızlı olun, ev yapalım ya.
Aynen, zaman yok çünkü.
Abi hava bana mı öyle geliyor, biraz kararmaya mı başladı?
Evet abi, kararıyor.
Ne kadar çabuk lan, daha 2 dakika önce kurduk map'i, hemen başlattık.
Bir de inek de var ha aşağıda.
Abi koyun bulmamız lazım.
Aynen, koyun lazım bize, yine ne alalım şimdi.
Arkadaşlar FMRB Texture Pack'inden de çıkıyorum. Onu şimdi vermeyeceğim size. Editlemem tamamen bitsin. Ondan sonra şu an onu da çekiyordum. Ondan da çıktım. Evet, konuşsanız oğlum.
Abi dur, şu an odun toplamakla meşgulüm.
Odaklanmış. <laughs> Odun
Aynen.
Aynen.
Hiç kasmadan oynuyoruz yani, çok güzel. Elma, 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 elma. Elma benimdir. At da var ha.
Abi bir şey diyeceğim, biz onu diyecektim. Biz 1.7.2'de oynuyoruz ama at var. Atlar 1.7.2'de yoktu gibi hatırlıyorum ben.
At 1.5'ten sonra gelmedi mi? 1.6'dan mı ne, öyle bir şey. 1.5'ten sonra geldi at. Benim bildiğim.
Olabilir abi.
Bayağıdır survival oynamadığım için.
Ben hiç Survival oynamıyorum ona bakarsın.
Ben ilk Minecraft'ı indirdiğimde survival oynuyordum, o kadar. Sonra zaten sıkıldım, bıraktım. Sonra işte Hunger Games'i falan buldum. Öyle Minecraft'ı şu an
Abi benimki çok kasıyor ya.
Harbi mi?
lag'dan mı kasıyor yoksa bilgisayar olarak?
Lag'dan. Lag'dan.
Yok lan, lag yok oğlum, olsa benimki de kasar.
Aynen, bende de lag yok. Sesin kötü olmasın bize yeter.
Aynen. Benim sesim şeylerde, denemelerde biraz kötü geliyordu. Şimdi nasıl geliyor?
Şu an güzel geliyor.
Heh, iyi çok şükür.
Güzel güzel.
Emirhan'ın da sesi güzel geliyor.
İyi tamam. Ya zaten sesimiz iyi gelsin, oynanışı hallederiz bir şekilde.
Bir de ben aynen bu videoyu şey yapmışken bir duyuruda bulunayım.
Aynen öyle.
Arkadaşlar Skywars'un 3. bölümünü 6-7'dir çekmeyi deniyorum ama ilk oyunun yarısında atılıyorsunuz serverdan. Belki siz de biliyorsunuzdur. Skywars'a giriyorum, oyuna giriyorum, direkt server atıyor. Herkesi birden atıyor.
O yüzden Skywars'un 3. bölümü biraz gecikmeli gelebilir. Kusura bakmayın.
Aynen. Bu arada abi siz beni yukarıda bırakıp aşağı gitmişsiniz.
Abi ben odunlara daldım, şu an 38 tane odunum var.
Benim 35.
37.
Ben ancak 18 tane toplayabildim. Aşırı kasıyor bu arada. Şu an çok kasıyor.
Abi kasmaması lazım ya. Çünkü sesin falan da net geliyor.
Abi o bilgisayardan kasıyordur ya. Düşürsene FPS'ini falan.
Dandik bilgisayar.
Abi daha düşüğü yok.
<laughs>
<laughs>
10 FPS.
Of, beyaz bir at buldum ha, bu at benim söyleyeyim.
Ya mal atı ne yapacağız ya?
Abi siz neredesiniz?
<laughs> Emre at eti o ne lan?
At eti var mı? At eti. <laughs>
<laughs>
Yok kanka, ateti çıkmıyor.
Oraları ben aldım. At eti olsa yerdik.
Abi oh bende bayağı bir odun var şu an.
Ha, inek kesin inek.
Aynen tam oha biri hangi şey bana vurdu?
Ben vurdum yanlış.
Tamam sıkıntı yok.
Emirhan da gelsin.
İmran sana vuracağım kanka yanlışlıkla.
Geldim ve lan iki canım var.
Salak ben vurmadım.
Al, al şunu ye. Elma attım sana, elmayı ye.
Beyler burada kömür falan var.
Nerede?
Güzel bir maden olabilir. Madeni çok geçe bırakmayalım ya. Evi yaptıktan sonra hemen madene girelim bence. Yani bu bölüme yetişir mi bilmiyorum ama dakikaya göre ayarlarız artık.
Evi abi nereye yapıyoruz?
Ne?
Evi nereye yapıyoruz?
Abi yanımda Enderman var şu anda, çok korkuyorum.
<laughs> Görüyorum ben.
Bakma.
Ay bakacağım <laughs> dayanamıyorum.
<laughs>
Ben hepimize
Abi o değil
Abi
şey
de.
yapmayın. Nerede doğacağımız belli bile değil ya.
al şu an Taha.
Aynen. Efendim abi.
Al şu, bir dakika.
Evi bir yere yapalım abi. Bu alana mı yapıyoruz?
Aynen ben öyle düşündüm de.
A tamam abi.
Ben o zaman odunları çeviriyorum.
Çevir. Oğlum zaten baştan çevirseydin.
Ne yapıyorsun ben anlamadım.
Tahta yapıyorum.
Odunları şey yapacak ya.
Ha oğlum ben yaptım onu. Alın.
Abi şu bölüme yapacağız değil mi?
Alın al. Ya al şunu Taha.
Tamam at.
Emirhan sen de al.
Ne?
Ya alet.
Aletler. Ben inek avlıyorum. İneklerin hepsini aldınız mı siz?
Tamam. Ya ben alabildiğim kadarını aldım.
O zaman ben kanka ben taşa gidiyorum. Biraz taş toplayayım.
Ha aynen aynen.
Fırın falan yapayım.
Biz Emirhan'la şuraları toparlayalım.
Taha biz aynen toparlayıp eve girişelim.
Şu toprakları alayım ben. Sen şu yeşillikleri al kanka.
Evi çok büyük yapmayın. İlk bölümden şey yap.
Aynen ya.
Abi zaten geçici ev yaparız ya.
Aynen burada yapılmaz.
Kulübeye benzeyen bir şey yaparız. Çünkü bunun etrafında hiçbir şey yok. Baksana dümdüz alan.
Ya şimdilik bir kendimizi
Aynen böyle ormanın ortasına yapmayın.
Aman bak şu, pardon kanka lafını böldüm.
bir
Arkada falan bir sürü dağ falan var.
Tamam, oralara çıkarız ya daha.
Abi şuralar yeter işte bize. Şuraları kes.
Aynen.
Tamam abi.
Baş, gel başlayalım.
Daha ne? Başlıyoruz. Oha baya güzel gözüktü lan gözüme. Şuraya şu, abi bende toprak varsa ki var.
Kaça kaç?
Şurayı şöyle yapayım. Heh tamam. Bu alana yapalım.
Kaça kaç büyüklüğünde?
Vallahi abi. Şimdi
Ben demir buldum.
şuradan başlatalım. Buradan nereye? Bir dakika, şuraya bir toprak. Abi çiçeğin üstüne toprak ektim ya. Şuraya bir tane. Tamam. Buradan da o kadar mı olacak kanka?
Aynen ya, yeter. Büyük bile oldu zaten.
Abi bir blok daha, neyse iyi tamam. Şöyle yapayım o zaman. Kapıyı nereye koyalım? Kapı da burada mı olsun? Ya da yok ya, tam ortaya yaparız kapıyı, o şimdi hallederiz.
Kapı çift olsun ya.
Bir yapalım.
Ya da kapıyı köşeye yapalım. Benim müthiş icadım. <laughs> Hani geçen video.
Abi boş ver.
<laughs>
Ya ben onu yapıyorum ha şu an.
Mal videonun başında öldüreceğim bizi ya.
Neredesin?
Ya hayır, ne alaka ölmek?
Abi içeri girer.
Ya salak. Aynen.
Ha, arkaya yapmazsın o zaman, böyle yapacaksın.
Çok zekisin sen.
Dur. Dur, sakın şey yapmayın.
Tamam.
Allah'ım ya.
Hadi abi, akşam oluyor.
Abi yatak yok ki.
Ya en azından evin içinde durabildin.
Abi ben koyun bulmaya gideyim mi?
Al böyle yaparız.
Taha gel koyuna gidelim biz. Emre evi tamamlasın.
Abi ben evi tamamlaya.
Tamam al şu.
Abi ben de size geleyim. Video öyle güzel olmaz.
İyi tamam.
Abi crafting table niye dışarıda bıraktın?
<laughs> Kanka onu ben özellikle düşündüm.
Üvey evlat. <laughs> Üvey evlat. <laughs> Bir dakika bekleyin, ben yemek yapıyorum.
Ocak yapabiliyor musun?
Aynen, taş topladım.
Abi ha altmış o. Diyecektim geçen bölüm gibi cadımı buldum ama.
Ya geçen bölüme de yazık oldu yani. Onu da söyleyeyim ben.
Aynen.
Aynen o kadar uğraştık ya.
İki bölüm çekmiştik değil mi?
Aynen, iki bölüm çektik. Şey on ama atmadık kanala. İlk bölüm çok güzel oldu da ikinci bölüm internet bayağı sıkıntı oldu.
Aynen.
O yüzden çok kötü video olduğu için atmadık biz de.
Neyse onun map'i kötüydü yani. Bunun map'i daha güzel bence.
Aynen, o da var. Ben yukarıyı kapatmaya başladım.
Öf. Allah'ım ya. Heh.
Ben odunlarımı Emre'ye vermiştim.
Tamam abi odun bitti zaten.
Benim var daha.
Benim 11 tane var, o da yeter diye düşünüyorum.
Al o zaman Taha.
Abi şurada cadı var. Vallahi gene cadı buldum.
Nerede?
Aynen cadı var.
Şurada gelin dalalım. Hepimize şey var, kılıç var.
Gel hadi.
Şurada bak, gördün değil mi Emirhan?
Abi benim canım.
Gördüm, gel Taha.
Gel biz ikimiz alırız.
Ben koşamıyorum ha ona göre. Ama gidiyorum.
Haydi.
Abi bana...
Abi zehirleyecek.
Abi beni zehirledi ya.
Abi hangi birinizi zehirleyecek?
Aha ben de zehirlendim. Yok tamam, bana bir şey olmadı.
Ben zehirlendim, eve gidiyorum.
Lan zombi.
Abi yardım edin, ölüyorum.
Dur abi dur, örümcek de geliyor.
Salak çekil, sana vuracağım yanlışlıkla.
Ölürsem bulamam evi.
Ölüyor musun?
Yarım kalp.
<laughs> Yemek var bende, dur.
Çabuk herkes eve git.
<laughs> Dur ben yemeği aldım. Oh. Tamamdır.
Abi dur şurayı pişireyim. Tamam.
Bir sandık yapayım da.
Emirhan sen ne yapıyorsun abi?
<laughs> Zombiyle savaşıyorum.
Şu skeletonlardan şey düşüyor muydu?
Ne?
Ne?
Şey. Ha kemik düşüyor, tamam. Ne diyeceğimi unuttum ya. Bir şey düşüyordu da unuttum şimdi adını aklıma ya. O, öleceğim lan.
Kemik?
Ha.
Yay mı?
Ha ok ok tamam. Mal yay nasıl düşsün şeyden?
Abi kuzu yok mu ya?
Olta yapayım mı?
Koyun.
Mal su var da olta mı <laughs> yapacaksın? Salak neredesin?
Oğlum sen nereye gittin? Ben şu iskeleti alayım. Ben biraz zombi avlıyorum. Abi bu ne ya? Of öleceğim. <laughs>
Ah, mal eve gel. Salak ilk bölümden ölme.
Abi ölüyorum. Eve geleceğim.
Ben canımın dolmasını bekliyorum.
Yapma. Etme Emre.
Benim 4 kalbim kaldı da.
Abi ben koyun bulmaya gidiyorum. İki kalp canım var. Bana bir tane yemek atar mısınız?
Beyler ben aletleri taş yapıyorum üçümüze de.
Sandıkta.
Abi hemen yap. Gidelim şu koyunları bulmaya. Da bana yemek atarsanız çok güzel olur şu an.
Ama taşım bitti galiba.
Sandıkta var.
Sandıkta yok kanka yemek. Çürük.
Abi en altta.
Aa biftek var. Bir tanesini aldım.
Bir alın. Aletler yenilendi.
Gönder.
Oh.
Taha'ya ver ilk.
Abi bir dakika, yanlış attım. 3 baltayı da sana attım.
Oha.
Ver.
Bir dakika Emirhan sen şunu al.
Bana da at.
Sen şunu al.
Tamam.
Oh. Hepinize ben verdim.
Şimdi al. Al. Al Emirhan al.
Ey bunlar eskidi, şunları at artık.
Abi onları bitir bir kırılsın ya, tasarruf yap.
Tahtaları kullanalım mı?
<laughs> Gerizekalı. Bir tek tahta kazmayı al, onu kullanırız.
Ben hepsini kullanacağım ya, kırılsın ondan sonra.
Öf aman bizden değerli mi?
Bir dakika bakayım, video 12 dakika olmuş.
Abi
Tamam daha az abi o ya.
Geldim geldim.
Ne oluyor oğlum ha? Abi şu salaklarla uğraşmayın, koyun bulalım ya.
Ya iki tane kemiğim var şu an.
Abi siz ne yaptınız orada? Saat tüm zombiler sizin orada. Neyse öldürdüm ben birini.
Emirhan <laughs> seni korudum ha.
sağ ol kanka.
Gelin abi XP kasalım biraz. Oha.
Abi sakın ölmeyin ha.
Lan oğlum
Öyle bir tek onu söylüyorum size.
abartma be, daha ne? Atları öldürünce ne çıkıyor?
Deri.
Hiçbir şey. Creeper var, Creeper var.
Nerede?
Patladı.
Heh iyi.
Abi atlardan hiçbir şey çıkmıyormuş.
Deri çıkıyor abi.
Öldürdün mü? Deri çıkıyor aynen. Etin de çıkması lazımdı bence.
Abi et de çıkıyor diye biliyorum ben.
Ama at eti mi yiyeceğiz ya? <laughs> Yoksa at eti.
Gerizekalı.
Minecraft'ta fakirlikten at eti yediler.
Creeper'ı öldüreceğim. Ulan dur dur. Ben patlatmadan öldüreceğim diyecektim.
Abi eve gelin eve.
Abi şu iskeleti öldüreyim. Geliyorum hemen.
Abi bence biz evin içinden maden arayalım. Yapacak bir şey yok gece.
Doğru, aynen doğru.
Abi bence hep beraber koyun avına çıkalım, daha mantıklı.
Nerede bulacağız?
Aa, oha.
Beyler ben
Oha. Baga girdim lan. He tamam.
ne diyorum ya?
Ne yapıyoruz?
Ben bir dakika bir şey yapacağım. Heh, tarım zamanı <laughs> çekilin.
<laughs>
<laughs>
Abi su mu var?
Valla oha, biz evin üstünü kapatmamışız.
Abi demir yok değil mi? <laughs>
Gerizekalı.
Ya gelin abi ya şuradan madene inelim.
Oğlum yemeğe
Ben öyle diyorum.
ihtiyacımız var, ne yapalım? O 15 tane de tavuk vardı. Ben taş kazmayla demiri alıp geliyorum. İki tane demir görmüştüm çünkü.
Tamam. 3 tane lazım abi. Dur ben de geleyim sen.
3 tane mi? Kova iki tane değil miydi?
3.
Hayır 3 tane.
Tamam o zaman biraz ilerlerim. 3 tane. Emirhan gelin.
Şu
Geliyoruz. Lan abi tam dibimde patladı ya.
Emirhan <laughs> pardon abi. <laughs>
3 tane varmış şansımıza. Ha 4 tane, 5 tane.
Heh iyi.
Emirhan biz de şu kemirleri alalım.
Beyler 5 tane buldum.
Kemirleri diyor.
Siz kömürleri alın, ben eve gidip demirleri yakıyorum. Sonra ekmek yaparız yani, başka türlü karnımız doymaz.
Aynen. Abi şu ilk bölümden bir diamond bulaydık ya.
İlk bölümden diamond.
Yok abi.
<laughs>
Efsane olurdu da.
Emirhan şunları alsana kanki.
Evimiz yok, diamond'ımız var. <laughs>
<laughs> Aa,
Abi evin içinde Enderman var. Öldüm, yarım kalp.
ah siktir. Yemin et.
Ya eşyalarımı chest'e koyuyorum şu anda.
Yetiştim kanki, bekle.
Abi evin içine gelmiş, ben de yanlış.
Ben alırız alırız. Gel.
Yarım kalp şu an <laughs> yere bakıyorum. Çok az.
Mal Enderman yok ki.
<laughs> Abi şu an çok.
<laughs> Tipe bak gerizekalı.
Neyse eşyalarımı alıyorum.
Abi Enderman sesi duydum.
İşte dedim ben sana.
Abi ben
Abi osuruyor.
<laughs>
koşarak eve geliyorum.
Kapatın. Kapatın oğlum.
Abi demirleri hemen pişirip. Ha o meşale yerine de. Abi <laughs> benim yarım kalbim var ha.
Abi sakın ölme ha. Gözünü
Yemeği olan versin.
olsa kendim için kullanırım.
Abi siz kova yapıyorsunuz da su yok.
Su vardır oğlum, dışarıda su var.
<laughs> Var var abi, abartmayın, ben gördüm.
E ben olta yaparken niye benimle dalga geçtiniz?
Ben baktım, dışarıda su var.
Abi senin dediğin şey böyle deniz gibi bir yerde olmamız lazım.
Hayır, her yerde oluyor.
Ya nah oluyor, ben çok denedim, olmuyor. Mal.
Bana çubuk verin.
Ya demiri kim aldı?
Hiç kimse.
Aa, hangi şerefsiz aldı?
Taha ver.
Kes sesini. <laughs>
Taha versene, yapayım bir an önce. Bir an önce.
Tamam abi.
Kim hangi gönüllü su almaya gidecek?
Ben giderim, kova bende çünkü.
Oo, bir tane demir bende o zaman. Hadi Taha, göreyim seni.
Haydi çok zor bir görev.
Hadi zaten.
Aldım aldım geliyor.
Hadi gel, kapıyı da açık tutuyorum, çabuk ol.
Var mı su?
Adamın dibisi.
E git git, bir daha alacaksın zaten.
Ortaya mı atayım, nereye atayım? Tamam dur, önce buradan atayım.
Abi sustur mikrofonu.
Emre sende çubuk var mı?
<laughs> Çubuk mu?
Evet.
Var. Al, hepsi bende.
A versene.
Al.
Taha'ya inat balık tutacağım.
Balık iyi tut, pişirir yeriz yani. Taha oda baskını mı yedi? <laughs> Kardeşi geldi, kapattı mikrofonu. Enderman evin yanındaymış.
Abi konuşsana.
Oğlum şey, mikrofonu susturdu ha.
Ha, mikrofonu mu kapat? Tamam.
Taha öldü.
Beyler hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir baskın yedim. Hem de öldüm. Eşyalarımı gidin alın.
Ben aldım kanka.
Tamam, eşyamı aldıktan sonra sıkıntı yok da şey, ilk spawn olduğumuz yerdeyiz. Ben evi bulurum inşallah.
Ya oradan aşağı in, görürsün bence. Abi <laughs> balık tuttuğu yere bak.
Nerede? Allah için nerede?
<laughs> Evin içinde balık tut.
Taha videoya alın şunu.
Abi ben aldım ne yazık ki.
<laughs> Abi rezil olduk, kapat videoyu.
Ya abi.
Beyler bana itemlerimi verin.
<laughs> Çıktı mı balık?
Yo oha.
Çık.
Ha.
Çıktı mı?
Hayır.
Ya mal yalan söylüyor ya.
Abi çıkabilir, ne olacak?
Kanka itemlerimi versene.
Al. Al.
Zaten 9 tane mi ne vardı?
Saydın mı? O benim. Ha yok, seninmiş.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet tam 9 tane vardı.
Ney?
Bir dakika, hangileri senindi? Şu ha bu senin.
Kova sende kalsın. Çünkü ben <laughs> ölüyorum gidince.
Tamam. Başka ne vardı şu an düşünüyorum.
Bu arada beyler yeni bir şey öğrendim. Zombi yanarken size vurunca siz de yanıyormuşsunuz.
Aynen, ben de onu şimdi senden öğrendim.
Ben açıkçası bilmiyordum.
Az önce izledim seni. Öldüğünü gördüm. Al şunları da.
Ve şoke oldum yani. Ben şok.
Zaten ölürken gördüm seni.
Ya abi balık tutmak bu kadar mı zor ya?
Şu demirleri şuraya koyayım. Abi bende daha fazla item vardı da neyse siktir.
Biz buraya tarım yaptık da. Meşale olmadan <laughs> nasıl bunlar büyüyecek?
Ne meşalesi ya.
Kömür var abi.
Emir <laughs> balık tut.
Yaptım tamam. Emirhan var ya, full balık tutuyor abi. Geçen şeyde de elde de balık tutuyor.
Abi ne yapayım, yiyecek yok. Size vermeyeceğim lan.
Olsun, adam bizim için çalışıyor.
Size vermeyeceğim.
Size balık falan yok.
<laughs> Evin dışını aydınlatayım mı?
Kanka bana verirsin değil mi?
Tuttun mu?
Beyler koyun buldum.
Tuttum tabi.
O 2 tane 3 tane koyun buldum.
Çabuk kes onları.
Lan kaçma. Abi kaçma. Ha. Tamam bir tane.
Adam koyun kesemiyor ya.
Bir tane gri şey.
Taha senin sesin kötüleşti de neyse, tamam şu an iyi.
Gel buraya. Tamam. Abi her an mikrofon susturabilirim. Haberiniz ola.
Ben de şu an susturuyorum.
Ya Emre balığımı niye aldın?
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Şey.
Hı.
Oğlum sesimiz iğrenç gelmeye başladı.
Ben mikrofonu...
Abi konuşmuyoruz ki.
Ha.
Aynen abi, bence videoyu bitirelim. 20 dakika oldu tam. Gelin evin önüne.
<laughs> Evin önüne mi?
Aynen.
Ya eve gelin. Koyun buldunuz mu?
Aa, ben buldum da öleceğim yani.
Sakın ölme ha, koyun bulmuşken.
Abi Enderman önüme spawnlandı, bakmak zorunda kaldım.
Önünde spawnlanamaz ki.
Mal önüme çıktı bir anda.
Abi neredesiniz?
Geldim geldim dur.
Ben Emre arkandayım.
Ben evin
Ha tamam, Taha'yı da gördüm F3'e
evin içindeyim abi, siz neredesiniz?
Hadi bitirelim.
Hacı neredesiniz? Ha.
Geldi, gelin eve.
Tamam. Evin içine mi giriyoruz?
Aynen.
Tamam. Ay. Amına koyayım ya. Ya oğlum giremiyorum ha.
Gelin bitiriyorum.
Nasıl duruyoruz gençlik? Şöyle mi?
Aynen. Evet
Dur.
Bir saniye.
arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ev,
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.